Sonra işte caminin resmi küşadı yapılacak o devirde Emir Sultan'a söylediler, dedi benden daha yüksek var bu memlekette dedi. Kimdir? Somuncu Baba var dedi. Hamidüddin Aksarayi Hazretleri. Onu çağırın. O gelsin derse, o yapsın caminin resmi küşadını dedi. Hazret geldi, kürsüye çıktı. En büyük alimler de oraya geldiler. Mesela o devirde en büyük alimlerden bir tanesi zahir alimlerden Molla Fenari'ydi. Direğin arkasına oturdu dinleyecek şeyhi, şey. Sure-i Fatiha'yı, yani Sure-i Fatiha'yı okuduğumuz Fatiha suresini elham. Yedi manaya mana verdi. Yedi mana. Neden? Çünkü imanın nuru ne kadar çok olursa o kadar Kur'an'ı anlayabilirsin. Kur'an sana öyle söyler. Başı bunun vera ve ittikadır. Allah korkusudur yani. Bir iş yapacağın vakitte Allah'ın buna rızası var mıdır yok mudur düşünmeye başladığın gün insan olmuşsun demektir. Yani imana muhatap oldun demektir. Yoksa hayvan gibi onu aldık yedik bunu aldık yedik filan haram helal anlamıyoruz. Allah korkusu, Allah mükafatı, ne cennet ne cehennem ne ahiret ne dünya. Mücerret iki yere hizmet ediyoruz. Bir ağzımızda bir mutfağa, bir mutfak ile bir helaya. O vakit anlayamazsın bir şey. Dinlersin, hafızın sesini belki duyarsın. Onu bile duyamazsın. Zevk vermez sana. Mutlaka iman olması lazım şart. Yedi mana verdi Hazreti Şeyh. Birinci manayı herkes anladı. İkinci manayı biraz ders görenler anladılar. Üçüncü manayı ders alanlar anladı. Dördüncü manayı yüksek alimler anladılar. Beşinci manayı ruus olan kişiler bildiler. Reisler yani ulemaların reisleri, alimlerin. Altıncı manayı dedi ki Hazreti Şeyh, direğin arkasında bir zat duruyor, o bilir bunun manasını dedi. Yedinci manayı verdi, onu da Karadayı bilir dedi. Kimse anlamaz dedi. Ve Hazret çıktı camiden, dört kapıdan dört tane adam çıktı. Olur mu olmaz mı bilmiyorum. Amentü rüknünden değil. Ama bil ki Cenab-ı Hak Evliyaullah'a bu kudreti vermiştir. Kırk tane olurlar yani, kırk yerde görünebilirler. Molla Fenari başında sarık, müftül enam olmak münasebetiyle kendine yediremedi. Gizli sokaklardan Hazreti Şeyh'in somasına gitti. Dervişleriyle beraber oturdu. Hazreti Şeyh geldi. Oo, Şeyh İslam Efendi buradasınız, Müftül Enam Efendi buradasınız maşallah. Sev ziyaretiniz. Efendim dedi, biz de ulûm-u âliye okuduk ama verdiğiniz manalara hayran oldum. Bana talim etmez misiniz bu manayı dedi. Dedi ki evladım sen bunu yapamazsın dedi. Yapacağıma kailim efendi. Peki öyleyse bir deneyelim dedi. Bizim eşeğe bin, ekseriye evliyaullah ve enbiya merkebe binmişlerdir eşeğe. Mütevazı olur insan. Ata binerse tekebbür eder. Onun için veliler ve nebiler eşeğe. Hatta Peygamberimizin de Yaser namında bir merkebi vardır. İnşallah bir gün anlatırız şeyini size. Ve intihar etmiştir Efendimizin vefatından sonra intihar etti o Yaser namındaki merkep. Efendime söyleyeyim. Bizim eşeğe bin şöyle Bursa'yı bir dolaş, sarayın önünden bir geç bu elbiselerinden beraber. Sonra gel buraya sana talim edelim. Bir düşündü Hazreti Molla Fenari. Dedi şeyhe ki, vallahi ben nefsime danıştım efendi, ben bunu yapamayacağım. Hah, doğru söyledin. Hadi sen git şimdi bir Sure-i Fatiha tefsiri yaz. Madem bir tevazu ettin benim dervişlerimle bir yerde oturdun, bana bende oldun demektir. Hadi git yaz sana dedi. Hazret yazdı bir Fatiha tefsiri. İsteyenin dişi sağlamsa gelsin okumaya tasavvuftan.
Molla Fenari yazdı yani şeyhin bir nazarıyla. Molla Fenari çıkardı bir miktar para dedi, gidip şunu alın dervişlere harcayın dedi. O parayı biz yiyemeyiz dedi. Bizim dervişler de yemezler. Neden? Yiyemeyiz. Paranızı alın siz. Dedi vallahi dedi bu yani devlet parası değil, aldığım maaştan vermiyorum size bunu dedi. Belki hakkıyla hak edemiyorum memuriyetimi, haram olur, onu, onu düşünüyorsunuz. Bu benim ceddimden ve çiftliğinden gelen paradır dedi. Peki öyleyse bir deneyelim bakalım dedi Hazreti Şeyh. Biraz arpa ve saman aldırdı. O paranın bir miktarıyla. Sonra eşeğin önüne koydurdu. Eşek geldi, kokladı samanla arpayı. Yemediği gibi döndü üzerine işedi. Efendim dedi sen bize bak nasıl para ikram. Bizim kara kaçan bile bunu yemiyordu bu parayı dedi. Sen paranı al git. Başka yerlere takdim et dedi. Bizim, bu bizim şeye girmez, bizim kazana girmez bu iş dedi. Geçiyoruz. Ha şimdi görüyorsun ya bak Hazreti Veli de Kuran-ı Kerim'i yedi manayla tefsir eyledi. Ne kadar insanın ittikası ve Allah'a yakınsa, çoksa o kadar hidayet alırsın ve Kur'an'ı öyle anlarsın. Öyle söyler sana Kuran-ı Kerim. Hem de sessiz, sözsüz, cihetsiz söyler. Hatta o hal gelir ki bir fenalık yapacağın vakitte Kur'an'dan bir ayet sana okurlar. Birini gıybet edecek, çekiştireceksin değil mi? وَلَا يَعْتَ بَعْضُكُمْ بَعْضًا derler. Bunu melekler yapar. Allah kulunu severse bizatihi kendi ona ilham eder. Ya Selam esmasıyla gelir. Evvela Ya Selam esması, arkasından emir yahut nehi gelir. Olur bu kullara. Çünkü biz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetiyiz. Allah'a pek kıymetliyiz. Şerefimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a bende olmaktandır. Şerefimiz ondan.